Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan önemli ve son dakika bir bursluluk sınav sonucu açıklaması geldi. Hemen aktaracağız. Ondan önce bir abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı zaten bursluluk sınav sonuçlarını açıkladı ama bununla alakalı da önemli bir açıklama geldi. Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki yapılan ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı, eee, sonuçları açıklandı dedi ve dört Eylül'de yedi yüz yetmiş yurt içi ve bir yurt dışı sınav merkezinde iki bin dokuz yüz yirmi altı okul ve kırk beş bin dört yüz yetmiş dokuz salonda gerçekleştirilen ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı sonuçları açıklandı ve buna göre sınav sonucuna göre yetmiş bin öğrenci başarılı olarak burs almaya hak kazandı ve önemli bir açıklama gerçekten. Baktığımızda yetmiş bin öğrenci bursluluk sınavını almaya, yani bursluluk, ııı, kazanmaya hak kazandı. Bu çok güzel bir başarı ve çok güzel bir sonuç. Şimdi bu sene kaç kişi girdi? Dö-, e, sekiz yüz elli bin kişi başvuru yaptı. Tabii ki bu başvuru yapanların arasında girmeyenler de var. Ortalama yedi yüz elli bin, yedi yüz seksen bin kişinin sınava girdiğini düşünürsek, e, tabii ki kaybeden kişi sayısı her zamanki gibi daha fazla ki olması gereken de bu. Sonuçta buna başarılı öğrenciler alıyor. O yüzden ha, şunu unutmayın. Eğer ki az bir puanla kaybettiyseniz, beş puanla, iki puanla kaybettiyseniz çok da üzülmenize gerek yok. Şunu yapabilirsiniz. Birazcık test çözüp birazcık konu tekrar yapıp önümüzdeki sene çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Bundan emin olun. Yani ortalama yetmiş beş net yapan öğrenci bir sene güzelce şöyle günde bir saat, bir buçuk saat çalıştıktan sonra önümüzdeki sene doksan beş net yapıyor. Yani bundan emin olun, yapabilirsiniz. Sadece yılmanıza gerek yok. Bazıları kazanamadım diye hemen yılıyor, e, yılıyor. Kesinlikle böyle yapmamanız gerekiyor, onu söyleyeyim. E, bizleri takip ettikçe bizler zaten sizlere her şeyi belirteceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.